Boş verin.
Sabri de tek.
Oha, benim kanım A artı B'ymiş.
Sabri kayalar görünmüyor.
Aç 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 çabuk.
A B artıymış yani.
Çabuk aç kimse görmeden. Ha açtım.
A, A, B artı ne?
Sabri kayalar görünmüyor. Sabri görevi yaparken ne oluyor?
Tam.
Aha.
Lan.
Sabri. Gözükmüyorsa Sabri.
Nerede?
Oğlum Sabri görevi yaptı ama kayalar görünmedi.
Şeyde.
O zaman Sabri.
Hayır, Sabri gördüm ben yaptı.
Tamam bende niye görünmüyor bu kayalar?
Kayalar değil, sadece sıktığı silah görünmesi lazım.
Hayır gözükmüyor ki.
Bak o kenarda bir şey var, böyle ileri geri gidiyor.
Silah.
Ateş edermiş gibi.
Ha ona bakmadım lan.
O zaman Nevşehirli.
Kim katil?
Emin dur dur. Nerede buldun? Neredeydi bu? Nereye gidiyordun?
Navigation odasında. Navigation. Navigasyon.
Evet.
Ben biliyorum, siz rahat olun İsa.
Navigation ne tarafta?
Ne alaka?
Yok ama orada.
Ben oraya bile gitmedim.
İsa İsa.
Ben
Tamam.
Bağırma.
İsa'nın olmadığını tescilleyebilirim.
Tamam bir dakika. Emin civar etrafta kimler vardı?
Gördüm yani İsa'yı.
Etrafta kimse yok.
Allah Allah.
Ben İsa dedim oğlum.
Tek Sabri vardı, o da arkamdan geliyordu.
Ben en aşağıdaydım. Ben bu ne communication'da şey yapıyordum. O Dovland görevini yapıyordum.
Sabri de benim önümdeydi.
Cleveland.
Lan İsa'ya niye verdiniz?
Lan ben ne alaka?
Ulan İsa'nın ne günahı var?
Sen Emin'den ne istiyorsun amına koyayım?
Ya ben
Arkadaşlar bakın.
Boş oy.
bu turdan sonra oyunu siliyorum.
Oh.
Eğer kimseye oy vermeyecekseniz
Oh. Oh.
Sana ne lan?
Bak seni atarım.
Yok, ben Mustafa'ya skip atıyorum.
abi öyle öyle kaç kere öldüm ya.
Çok doğru bir tespit yaptın Mustafa. Ben de onu yapıyorum. Allah rahmet eylesin kardeşim.
İşte skip atmışlar.
Beyler Mustafa hayatın.
Allah'ın. O elektriğe girmeyin, bekleyin. Herkes bir toplansın,
Eşhedü en
Ben
öyle girin.
Ben
yapıyorum, ben yapıyorum.
la ilahe
giriyorum.
Girme
Ben
illallah.
sıçarlar ağzına.
yapıyorum.
Ben girdim. Herkes burada zaten.
Ben yapıyorum.
Oh oh oh, mükemmel.
İsa sal bana.
Hadi öldür lan yiyorsa.
Hadi ben de gel.
Hadi götü yiyen öldürsün.
Imposter.
Ben kameraya gidiyorum.
Hadi ben de gelsin. Mehmet abi gel. Mehmet abi.
Kamera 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 kamera.
Emin sen puşluk yapacaksın gibi ama.
Mehmet abi aşağıya bak, bak ekranın aşağısına bak.
Yaptım bak.
Gördün mü, çöpler döküldü.
Oha,
Ya
Ben de yaptım
Emin
ben
onu.
öldürdü,
Kafeterya
kafeteryaya gideceğim,
Emin öldürdü.
kapandı.
kapıyı kapattılar, çıldıracağım.
Kafe Mahmut'la şey var içeride.
Mahmut kamerada.
Kafeteryaya tek başıma ben varım, başka kimse yok.
Gir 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 gir. Tezgah var tezgah.
Ben gidiyorum görevimi yapayım.
Dur dur.
Ya bu orada tektim ben, korktum.
Ya security'den çıkacak ya bu şeyin tarafından.
Tüh ya, yakalandım. İsa'yı kesmiştim.
Ne diyor?
<laughs> Chat ne diyor bu?
Tabii oğlum ben.
Mustafa abi nedense kapı kapandığında sen yoktun.
Aa lan bu Mahmut bu görevi nasıl yapıyoruz?
Şeylerin yanındaydım lan.
Hangi görev?
Bu şeydeki sol reaktördeki sayı görevini.
Hangi görev abi?
Abi sırasıyla seçeceğim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
He, onu ben de çok iyi bilmiyordum abi, öğreneceğim zamanla. Sıçacağım sana da ha.
<laughs> Öğreneceğiz zamanla.
Evet, yalan mı?
Oo Mahmut neler diyor?
Şimdi beni öldürürseniz ama var ya çıldırırım.
Beyler elektrikteyim.
Ben de elektrikteydim.
Amına koyayım.
Lan elektriği yapın, kamera yok ya.
Biliyorum ben.
Ya kamera nerede?
Bu ne lan? Bu nasıl yapılıyor lan?
Elektrik olmayınca kamerada olmuyor da yapın artık.
Nevşehirli Emin gel gel. Emin.
Bunu yapın, ben anlamadım.
Yapmıyor musun?
Mustafa abi bu görev nasıl yapılıyor? Şey görevi.
Yaptınız mı lan yoksa? Ben niye uğraşıyorum ki o zaman?
Emin bu görev nasıl yapılıyor? Emin amına koyduğum.
Bağırma, sus. Hadi beyler, çok az kaldı, kazanıyoruz. Kuşlar da celallendi.
Tamam. Bir.
Sus Mahmut.
Ananı.
Kuşlar relax, sakin.
Mahmut sus.
O sırada kuş. Aga benle alaka ya.
Oğlum cikliyor. Görevlerim bitti benim arkadaşlar. Şöyle mal mal dolanabilirim artık.
Benim iki tane kaldı.
O Mehmet abi katil. Ben gördüm mal mal dolan.
Bak şu kameradakine nah çekiyorum şu an.
Oo.
Heh.
O kameradaki bendim.
Aha.
Al
Abi
Biri vent
işte.
ben buldum da.
attı. Niye reportluyorsunuz? Biri tam vent attı, report geldi.
Ben buldum.
Göremedim kim olduğunu.
Ben buldum ama Lower Ranger'da buldum. Elektriğini oradan geçtim. Ama hiç kim vurdu, kim şey yaptı bilmiyorum.
Benim yanımdaki kimdi arkadaşlar?
Senin yanında ben vardım. Kameradakine nah çekiyorum dediğin saat yanından geçtim böyle.
Evet Mustafa, sen miydin kameradaki?
Abi
Nevşehirli oyundan çıktı diyor.
kameradaki nah çektiğim bendim.
Tamam. O zaman bu durumda ya Emin kalıyor ya da Mahmut.
Emin oyundan çıktı.
Yaptı.
Tamam, Emin'i votlayın, çıksın aradan bir.
Votleyemiyorsun.
Emin hangisiydi lan?
Bence
Emin hangisi?
Nevşehirli.
Mahmut ya. Nevşehirli.
Gri. Ha Nevşehir'de.
İsa, bu isim tanıdık geliyor mu?
Emin de Nevşehirli İsa.
Hangi salak Mustafa verdi?
Daha söylediğini hatırladım, şimdi hatırladım.
Ben.
Dingin misin?
Mustafa'ya bir kişi oy vermiş.
Yok lan salak mı?
<laughs> Dangalağım.
Evet Mustafa verdi.
Allah belanızı vermesin.
Tamam, katil belli oldu.
Çocuk zaten oyunda değil adam.
Abi sen dedin Emin'i eleyelim.
Oyunda
Mustafa
Tam oyundan
değildi.
Mustafa
Amına
çıktı diye.
Mustafa Mustafa.
koduklarım oyunda değildi. Çabuk bas.
Lan nasıl benim?
Eli.
Çünkü insanlara suçlayıp duruyorsun.
Tamam, reportlayan İsa, kamerada olan Mustafa'ysa.
Senle ben yan yanaydık zaten.
Yo Mustafa kameradaydı.
Mahmut sen nereden biliyorsun?
Kameradaydım ben çünkü
Ben
Bana şu an kanıtlayın.
yanındaydım.
kameradaydım.
Abi bak ben kameradaydım, hatta dedim ya sana o sıra kamera niye yok?
Tamam, senle Mustafa kameradaydınız.
Evet o sıra biz oradaydık.
Bununla ben yan yanaydık. İsa, bu durumda sen misin?
İsa piş.
Abi ben zaten elektriğin oradan geçerken gördüm. Ben ne verecek başka infom yok.
Mustafa ne diyorsun bak.
Yok abi.
İsa bu oyunun en başında görev yapmadı mı?
Abi o yapmaz. O yapmaz.
Mustafa benim ilk turda benim teşhirleri görev yaparken gördü beni.
İsa değil.
Gördüm gördüm.
O zaman buradayım.
İsa değil evet.
Ya sen ya da şey kalıyor.
Oğlum o zaman Mahmut.
0.65.
Tam 0.65. Ama o değilse sensin.
Lan niye
%100.
Abi bu arada ben kameraya bakarken Mahmut yanımda değildi ki.
0.65?
O değil de bir dakika.
Nerede değildim? Yemin katmak yok. Oradaydım Mustafa.
Bir baktın bu gözükmüyor dedin, sonra geri gitti.
Geldim gittim. Evet.
Mustafa oy ver.
Tamam işte. Ben full kameradaydım.
Tamam Mustafa hadi kalk git hadi.
Mustafa oy ver.
Hangi oy verdin iki tane?
O bana kumpası. Demek ki basmasam ölüyormuşum.
Mehmet abi niye bana oy veriyorsun?
<laughs> Doğru konuş.
Mahmut Impostor.
Bana küfür ettiğine göre.
Ben nasıl kanıtlayabilirim şu an? Gel ben de Mustafa abi gel. Mustafa abi öldürse ben öldürdüm. Gel Mustafa abi.
Allah'ım.
Oğlum kapı kapalı, nereye geleyim?
Abi gel hadi şimdi.
Bölgenin kapılar kapandı.
Lan aşağıya kapattılar.
Allah'ın yok.
Bölgenin kapılar kapandı, haberiniz olsun.
Lan bura gidiyor.
Haberiniz.
Dur la dur, ben dur ben dur.
Bağırma bağırma. Abi ne bağırıyorsun ya?
Şş, ben dur ben dur.
Şey gidiyor, şey gidiyor.
Lan sensin.
Tamam.
Ananı
Oğlum o zaman ya Mustafa ya İsa. İki kuzen.
İsa değil.
O zaman Mustafa.
Mahmut.
Ben değilsem seni asıyoruz lan, var mısın?
Al eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden
Al. Al. Bak gitti adam.
Kim gitti?
abduhu ve resulü.
Mustafa gitti.
Ben o sıra görev yapıyordum.
Bir dakika, İsa neredeydi?
İsa. Ya ama yok İsa.
Ben mi? Met Bey'deydim.
Mustafa götümdeydi. Biz yukarı çıkıyorduk.
Medbey'de ne işin var oğlum senin?
Ben Met Bey'de nasıl şey yaptım? Ben Met Bey'deydim. Ben seni hiç görmedim.
Şunu oyla hele. Veledi öldürdü madem. Oyla lan. Mahmut sana zaten ikimiz Mahmut oylayacağız.
Kimi?
Sen de benim götümdeydin. Oyla lan gitsin.
Bak.
İsa.
Oyun başlar başlamaz <laughs> kaçıyoruz iki yana, tamam mı?
<laughs>
Ben oy verebiliyor mu tüh? Lan puş.
Oğlum ya İsa ya Mahmut, bu benim götümdeydi.
İsa değilse
<laughs>
Şerefsiz.
kaçıyoruz iki yana. Ha.
Adi.
Tamam.
Size dedim ki İsa imposter.
Kan bağın olan biri öldürülür mü lan?
Mehmet'in bezliği Mehmet.
Ya Mustafa.
Ne?
Emin burada.
Mustafa öldürmeden söke söke kazanabilirdim belki.
Oğlum Sabri neredesin lan?
Ama ben Mustafa'yı öldürmek istedim.
Kim yok? Mahmut yok. Heh, geldi.
Sen beni öldürmesen zaten kazanırdım. Ben senin görev yaptığını gördüm ya, orada sana.
<laughs>